Gazete, dergi ve ajans sahiplerine verildiği tespit edilebilen paraların tutarı yedi yüz yirmi üç bin sekiz yüz dokuz liradır. Bunun yüz kırk yedi bin beş yüz lirasını Büyük Doğu Dergi ve Gazetesi sahibi Necip Fazıl Kısakürek almıştır.
Dur bakalım. Şimdi bu Necip Fazıl Kısakürek'e böyle yüz kırk yedi bin beş yüz lira. Fazla değil mi?
Bu zannediyorum reis beyefendi uzun bir müddet içine yayılmış olan bir e, şey olacak. E, bir tediye olacak. Müsteşar daha iyi bilecek bizzat tediyeyi yapan, kendisinden soralım.
Sonra Necip Fazıl'ın, Necip Fazıl'ın da yazılarının umumi istikameti, umumi istikameti memleket yararına mı ya? Yararına olmuş mudur?
Müsaade buyurursanız reis beyefendi, onun e, yazılarının memleket yararından ayrıldığını gördüğümüz zaman münasebeti kestik. Uzun zaman münasebeti kesiyoruz, tekrar geliyor, düzelteceğim, doğru gideceğim diyor. Bu şekilde devam ediyor.
Peki.